Herkese merhaba. Bidunyaalmanya kanalıma hoş geldiniz. Ben Nihal Demir. Yeni tanışıyoruz. Öncelikle kendimi tanıtmak istiyorum. Kanalı çok yeni açtım. Şu anda biz Almanya'ya göç sürecindeyiz ve bu süreçte yaşadıklarımızı sizlerle paylaşmak için bu kanalı açmaya karar verdim. Bu kanalda neler bulacaksınız? Daha önce Almanya'ya göç etmek için attığımız adımlar, Bulgaristan vatandaşlığını nasıl aldım, eşime nasıl oturum aldım, kızımın vatandaşlık süreci nasıl devam ediyor hala, neler yaşıyoruz bununla ilgili, Almanya'ya göç ederken neler yaşadık, yaşayacağız, bunlarla ilgili videolar çekmek için, tecrübelerimizden sizlerin de faydalanabilmesi için, belki bizim gibi göç sürecinde olan arkadaşlara ufacık da olsa bir faydam dokunabilirse diye böyle bir kanal açmaya karar verdim. Biraz kendimden bahsedeyim. Ben 1972 yılında Bulgaristan'dan göçmüş bir ailenin kızıyım. Babam 11 yaşındayken Türkiye'ye göç etmeye karar vermiş dedem. Ve ondan sonra da Türkiye'de, İstanbul'da yaşamışlar uzun yıllar. 1989 yılında akrabalarımız da Türkiye'ye göçtükten sonra ve onlara da çifte vatandaşlık hakkı doğduktan sonra daha önce 89 öncesi göçenlere de böyle bir vatandaşlık hakkı doğduğunu öğrendik ve bunun üzerine babam Avrupa Birliği vatandaşlığından faydalanırız diye vatandaşlık sürecini başlatmış. Onun süreci tabii ki 89 göçmenlerinden daha farklı işledi. Çünkü onlar 72 yılında göçmüşler. 89'da göçenlere direkt çifte vatandaşlık hakkı verildiği için onların süreci çok daha hızlı ve kolay yürüdü. Bizim sürecimizde ise öncelikle babamın Bulgaristan vatandaşı olması gerekiyordu. Babam Bulgaristan vatandaşı olabilmek için de önce bir oturum alması gerekiyordu. Oturumunu aldı. 5 yıl boyunca o oturumla Bulgaristan'a giriş çıkış yapmaya devam etti. Daha sonrasında vatandaşlık başvurusunda bulundu. Vatandaşlığını da sanıyorum 1-2 yıl içerisinde aldı. Ve ondan sonra da bizim hakkımız doğdu. Vatandaşlığa başvurma hakkımız doğdu çocukları olarak. Bulgaristan'da her göç edenin, yani yıllara göre, göç etme yılına göre veyahut da soy ağacında Bulgar yazmasına, Pomak yazmasına, Türk yazmasına göre vatandaşlık süreçleri, prosedürleri farklı. Onun için özellikle bundan bahsetmek istedim. Bizim sürecimizde babamın soyu tamamen Türk, 72 göçmeni ve ben şu anda bu süreci anlatıyorum. Tabii ki farklı yıllarda göçmüş, farklı prosedürlere tabi olmuş insanlar olabilir ve benim anlattıklarımdan daha farklı Prosedürlerle karşılaşmış olabilirler. Onun için özellikle altını çizerek belirtiyorum. Biz 1972 yılında göçen bir aileyiz ve onun için de bizim prosedürümüz bu şekilde işledi. Önce oturum alındı babama, sonrasında da vatandaşlık alındı ve sonra da biz vatandaşlığa başvurabildik. Bir de Bulgaristan'da şu da fark ediyor. Sanıyorum Bulgarya'da Pomak varsa soyda, onlar Bulgaristan'dan göçen kişi hayatta olmasa dahi başvuru yapabiliyorlar. Ama soyu Türk olanlarda eğer ki Bulgaristan'da doğan kişi, Bulgaristan'da doğup Türkiye'ye göçen kişi şu an Türkiye'de hayatta değilse, yani ebeveynler hayatta olmadığı durumda vatandaşlık hakkından çocukları faydalanamıyor. Biz babam yaşadığı için vatandaşlık hakkına sahip olduk ama işte çok sonraları işte Allah gecinden versin ama babamı kaybetmiş olsaydık bizim vatandaşlık hakkımız olmayacaktı. Bunu yaşayan insanlar da var. İşte bazen arkadaşlar soruyorlar, işte bizim de soyumuz Bulgaristan'dan, işte zamanda dedeler göç etmişler. Hani biz de acaba vatandaşlık hakkından faydalanabiliyor muyuz diye. Maalesef ki eğer Bulgaristan'da doğan kişi vefat ettiyse çocuklarının vatandaşlık hakkı tamamen kayboluyor. Yani o zincirin halkasının kopmamış olması gerekiyor. Bizde öyle bir durum olmadığı için biz vatandaşlık başvurusunda bulunabildik. Babam vatandaş olduktan sonra da biz başvuruda bulunduk. Bunun için bir danışmanla anlaştık. Bir tanıdık vasıtasıyla bir danışman bulduk. Danışman bize vatandaşlık için gerekli olan evrakların listesini gönderdi. Türkiye'den Nüfus Müdürlüğü'nden o belgeleri hazırladık. Ondan sonra onları apostillettik. Apostillettikten sonra da sürecimiz başladı. Danışmanımız bir randevu aldı. Sofya'da yaptırdık biz işlemleri. Onu da şöyle açıklayayım. İki farklı başvuru oluyor. Sofya'dan başvuru yapılabiliyor veyahut da İstanbul'da ya da işte Türkiye'de herhangi bir şehirde konsoloslukta vatandaşlık müracaatları yapılabiliyor. Biz Sofya'da yapmayı tercih ettik. Çünkü Sofya'da yaptığımızda süreç biraz daha kısa oluyormuş dediler. Onun için de C vize alarak mülakat için Sofya'ya gittik. Ama mesela şu an kızım için başvuru yapıyorum. Onun sürecini de ayrı bir videoda zaten anlatacağım. Onda konsolosluktan, İstanbul'daki konsolosluktan başvurduk. Mülakatı konsoloslukta yapıldı. Ukazı çıktıktan sonra yine aslında İstanbul'dan da işlemleri devam edebilirdi ama süreç iyice uzamasın diye biz Ukaz'dan sonra Sofya'ya giderek işlemlere devam edeceğiz kızımda. Bizim işlemlerimiz ise komple Bulgaristan'da oldu. Biz buradaki konsoloslukta hiçbir şekilde işlem yaptırmadık.
Sofya'ya gidebilmek için öncelikle bir C vize almamız gerekiyordu. C vize başvurumuzu yaptık. C vizemiz onaylandıktan sonra Sofya'ya vardık. Sofya'da bir mülakata girdik. Yanımızda bir tercüman vardı. Mülakat sorularına cevaplarımızı verdik. Burada da bir bilgi daha vermek istiyorum. Adres bilgisi Bulgaristan'da önemli bu vatandaşlık başvurularında. Bizde Türkiye'de işte bir adres kimlikte yazmıyor ama onların kimliklerinde de adresleri yazıyor ve adres değiştiğinde kimlik de değiştirmeleri gerekiyor. Öyle bir uygulama var. Babam işte Bulgaristan'da bir akrabamızın üzerinde kayıtlı görünüyordu. O evde kalıyor diye adres göstermişti. Biz de o adrese kayıtlarımızı yaptırdık. O adresi Sofya'da belirttik. Daha sonra ukazımız çıktıktan sonra da belediyeden adrese de kaydımızı yaptırdık. Sofya'da mülakat yapıldıktan sonra Türkiye'ye geri dönüş yaptık. Bize bir şifre verdiler. Bir dosya numarası ve şifre verildi. Böyle bir kağıt verildi. Bir internet sitesi var. O internet sitesinden başvuru sonucumuzu takip etmeye başladık. Bizim başvurumuz 2019 Kasım ayında oldu. Pandemiye denk geldik maalesef ki. Normalde 18 ayda falan çıkıyor demişlerdi o zaman ama bizim 3,5 yıl kadar sürdü başvurumuzun sonuçlanması. En son Haziran 2023'te ukazınız çıktı, teslim alabilirsiniz şeklinde o sitede gördük sonucu. Ondan sonrasında da tekrardan bir Sofya'ya gitmemiz gerekti. Onun için de danışmanımız yine bir randevu aldı Sofya'dan, Adalet Bakanlığı'ndan. Randevuyu sisteme girdikten sonra bir mail düşüyor. O maile onay verdiğinizde de bir onay maili düşüyor. O onay maili geldikten sonra onun çıktısıyla beraber yine hazırlanacak bazı evraklar var. O evrakları da yine açıklamalarda bırakırım. Neler gerekli olduğunu. Onlar belediyede adres kaydında gerekli oldu bize. Onları hazırlayarak gittik Bulgaristan'a. O mailin çıktısıyla beraber C vize başvurusunda bulunduk tekrardan. İşte bizim Bulgaristan'da Adalet Bakanlığı'nda şu tarihte randevumuz var. Bunun için vize istiyoruz dedik. Vize başvurumuzu yaptık. Vizemiz onaylandıktan sonra da randevu tarihimizde Sofya'da hazır bulunduk. Sofya'da Adalet Bakanlığı'nda ukazı teslim almaya gitmeden önce bir harç yatırılması gerekiyor. O harç da yanlış hatırlamıyorsam 55 leva civarında bir harçtı.
Bize danışmanımız bir dekont gönderdi. Bu dekontun aynısını yapın, yaptırın demişti. Bir bankada işlem halletmeye çalıştık. Fakat bankalarda bu işi yaptırmak çok zor oluyor. Çünkü bir form istiyorlar. O formu işte Kiril alfabesi doldurmak zor oldu vesaire falan derken biz bankada o işlemi yaptıramadık. Orada işimiz bayağı bir uzun sürdü. Önce bankada uğraştık. Yaptıramadık. Sonrasında Adalet Bakanlığı'na gittik. Dedik böyle böyle biz bu dekontu yapamıyoruz. Ne yapabiliriz? Meğersem EasyPay diye böyle fatura ödeme merkezi gibi merkezler varmış ve EasyPay'ler bu ödemeyi kabul ediyormuş. Bu bilgiyi biz maalesef danışmanımızdan alamadık. Orada öyle bir sıkıntı yaşadık ve bayağı bir vakit kaybına sebep oldu. Fakat hani aklınızda bulunsun. Gerçi sonrasında şunu da öğrendim. Şu an ben farklı bir danışmanla çalışıyorum kızımın ve eşimin işlemleri için. O danışmanım mesela şöyle söylüyor. Biz o harcı falan yatırıyoruz. Yapacağınız bütün her şeyi hazırladıktan sonra sizi oraya gönderiyoruz diye. Biz maalesef bu konuda hizmet alamadık eski danışmanımızdan ve EasyPay'de daha sonrasında öğrendik. Neyse ki EasyPay'de işlemimiz çok hızlı bir şekilde oldu. Ondan sonrasında Sofya'da Adalet Bakanlığı ukazımızı teslim aldık ve işimiz Sofya'da bitti. Sonraki süreç Şumen'de devam etti. Bizim adresimiz Şumen'de olduğu için Şumen Belediyesi'ne kaydımızı yaptırmamız gerekti. O kayıt esnasında bir EGN numarası çıkıyor. EGN dediğimiz şey de Türkiye'deki TC kimlik numarası. EGN'mizi de belediye kayıtlarını yaptıktan sonra teslim aldık. O belediye kaydını yaparken mal sahibinin, yani evin, işte adres gösterdiğiniz evin sahibinin de sizinle beraber belediyede hazır bulunması gerekiyor veyahut da birine vekalet vermesi gerekiyor. Bizim akrabamız sağ olsun bizimle beraber geldi. Orada bir beyan doldurdu. Bu insanlar benim yanımda yaşayacaklar diyerekten. O beyanla beraber işte bahsetmiş olduğum listesinde açıklamalarda paylaşacağım evrakların çevirileriyle birlikte belediyeye bu evrakları teslim ettik ve adres kayıtlarımız yapılıp EGN'miz çıktı. Onun çıkması biz öğleden sonra başvurabilmiştik. Dolayısıyla ertesi güne kaldı. Ertesi gün EGN'lerimiz çıktıktan sonra da pasaport şubeye gittik. Pasaport şubede fotoğrafımız çekildi, işte parmak izlerimiz alındı ve onlarla beraber kimlik başvurusunda bulunduk. Kimlik ve pasaport başvurusunda bulunduk. Kimlik ve pasaportta iki farklı teslim şekli var. Ya hızlı diyorsunuz, hızlı teslim almak isterseniz 3 gün içerisinde pasaport ve kimliğiniz hazırlanıyor. Harçları biraz daha yüksek fiyatlı. Veyahut da bir ay içerisinde teslim almak istiyorum diyorsunuz. Biz vaktimiz vardı, bir ay içerisinde teslim almayı tercih ettik.
Akrabamız da sağ olsun, ben pasaportunuzu, kimliğinizi teslim alabilirim dedi. Hani tekrar buraya gelmenize gerek yok. Orada yine başvuru esnasında bildiriyorsunuz. İşte şu kişi kimliğimi ve pasaportumu teslim alabilir diye. Biz oraya da işte akrabamızın bilgilerini verdik. İşte şu kişi teslim alacak diye. Bize bir kağıt verdiler işte. Orada da bir pasaport ve kimlik için harç yatırdık. Bir tarih söylediler işte, kağıdın arkasına yazmışlar şu tarihte teslim alınabilir diye. Sonra akrabamız gitti, o tarihte pasaport ve kimliğimizi de teslim aldı. Bu şekilde süreci tamamlamış olduk. Biz vatandaşlığımızı almış olduk. Kimliğin ve pasaportun bize gönderimi esnasında biraz sıkıntı yaşadık. Akrabamız aldığı için otobüsle gönderecektik. Gönderecekti bize pasaport ve kimliği ama otobüs şoförü almak istemedi. Çünkü sınırda problem yaşanabiliyormuş kimlik ve pasaportu gönderdiğinizde. Sonrasında biz başka evraklarımız falan da vardı. Onların içerisine pasaportla kimliği koyarak teslim alabildik. Yani sırf kimlik ve pasaportla sınırdan geçmemiş oldu şoför. Dosyayı da kontrol etmediler Allah'tan. Öyle bir sıkıntı yaşamamış olduk orada. Böylelikle vatandaşlık sürecini bitirmiş olduk. Burada işte mülakat bir aşama. Ondan sonra da işte ukazın teslim alınması ve ukazdan sonra da kimlik ve pasaport başvurusu diye süreç devam etti ve bu şekilde yaklaşık 3,5 yılda vatandaşlığımızı teslim almış olduk. Burada şeyden bahsetmek istiyorum. Ben bir danışmanla çalışmayı tercih ettim. YouTube'da başka videolarda görüyorum. İşte kendisi bu işlerle uğraşıp yapan arkadaşlar da var. Tabii ki yapılabilir. Ama Bulgaristan'da <laughs> yani yaşadığımız bir sürü sıkıntı oldu. Hani bu videoda böyle çok sıkıntıları anlatıp sizin de canınızı sıkmak istemedim ama doğru insanla çalışmadığınız takdirde yani işlerinizi yaptırmanız biraz zor olabiliyor. Hele de dilini bilmediğimiz için. Yani benim babam da çok böyle işte çat pat Bulgarca konuşabiliyor. Çok küçük yaşta geldiği için artık unutmuş. Biz orada zorluk yaşamamak adına bir danışmanla çalışmayı tercih ettik. İyi ki de öyle yapmışız. Birçok işimiz çok kolaylıkla halloldu. Şu anda işte eşimin de oturumunu da aldık. Onu da başka bir videoda paylaşacağım yine. Orada da yine danışmanla çalışmanın çok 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 faydalarını gördüm. Nacizane ben danışmanla çalışmayı daha doğru buluyorum açıkçası. Yine tabii ki sizin tercihiniz. Kendi kendinize de halledebilirsiniz. Eğer ki işte ailenizden dil bilen, Bulgarca rahatlıkla konuşabilen birileri varsa kendi kendine de aslında yapılabilecek süreçler ama biz bunu tercih etmedik açıkçası. Anlattığım sebeplerden dolayı. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. İnşallah faydalı olmuştur size de.
Ben şimdi açıklamalarda bahsettiğim konularla ilgili linkleri, gerekli evrakları, mülakat soruları ile ilgili bir şeyler belki paylaşırım. Bu şekilde açıklamalarda da işte gerekli evrakları falan bulabilirsiniz, faydalanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer faydalı bulduysanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Instagram sayfamı da açıklamalarda paylaşacağım. Instagram'dan da beni takip ederseniz memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.